Arkadaşlar selam. Dün sinemada Demon Slayer'ın yeni filmini izledim. Yani aslında önceden izlediğim bölümleri bir daha izledim. Sonra da birazcık yeni sahneler izledim. Bu yüzden videoyu şöyle yapacağız. Ben filmi yetmiş altı T L ödeyip salı günü Kapitol A V M'de izledim. Bu da reklam gibi oldu. Neyse. Filmin her artısında sinema bileti fiyatına ulaşmaya çalışacağız. Sonucunda filmin gerçeklerini görmüş olacağız. Baştan söyleyeyim, filmi tavsiye etmiyorum. Hakkında denecek çok az şey var zaten. Ve bu videoda da bol bol spoiler olacak. Hazırsanız devam edelim. Üst ay altı ve üç karısı olan abinin dövüşünü aşırı kaliteli şekilde izlemek tabii ki keyifliydi. Ama zaten izlemiştim. O yüzden bu sahnelere en fazla yirmi T L çıkar benden. Sonrasında Michael Jackson abimizin kalesine gidiyoruz. Oralar baya güzeldi. Bence üst ay iblisleri harbiden şahsına münhasır tipler, yalan yok. İzlerken de ekrana yapıştım. Minimum yirmi beş T L'si vardı o sahnelerin. Evet, toplam bakiyemiz kırk beş T L oldu. Filmin devamında mal mal şakalar vardı. O yüzden şakalara göre para koymaya karar verdim. Tanjiro'nun meme şakasına güldüm, beş T L. Tanjiro'ya aşık küçük kızlardan tiksindim, eksi beş T L. Inosuke'ye çok gülüyorum ben, on T L. Çalışan abinin şakaları nötrüm, bir tık baydı ama para düşmem. Evet, aklımda kalan tüm şakalar da buydu. He tabi son olarak, evet, filmde Mitsuri'nin çıplak sahnesi vardı ve sansürsüzdü. Yani öyle olduğunu söylüyorlar. Ben filme kız arkadaşımla gitmiştim. O sahnelerde bir tık bloklandım. O yüzden eksi yetmiş altı T L daha yazıyorum.